Şok bir ölüme uyandık. Güllü'yü kaybettik.
Anneni sen mi ittin?
Anlatamıyorsun.
Güllü'nün binasının önündeyiz.
Kamerayı kapatalım.
Biri itiraf etti.
Müsaade etmiyor olay.
Bir gece 10-11 gibi Sultan beni aradı.
Biri tutuklandı.
Kamerayı eline aldı o adam adam.
Bildiğin küfürlü konuşuyor.
Peki ya diğeri?
Keşke oralara da müdahale etseniz.
Tuğberk diyorum saygısızlaşma. Olay onun kontrolünden çıktığı noktada kendini yok etti.
Üçü de sadece Neler Oluyor Hayatta'ya konuştu. Peki olay yaratan o görüntülerin perde arkasında neler yaşandı?
Hadi Sultan çabuk başlıyormuş. Hadi Reyhan abla bitirelim. Neyi saklıyorsun? Reyhan Hanım oturun dedi. Ne münasebet dedim ya. Ne münasebet?
Program Genel Koordinatörümüz Reyhan Şan Tunaboylu kimsenin görmediği gerçekleri tüm ayrıntılarıyla anlattı.
Soruların haricine çıkmıyorsun. Bak çıktı, bedeline bak.
Bak konuşma. Konuşursan sonucunun ne olduğunu göreceksin. Kameralar kapanıyor. Arkaya dönüyoruz.
Duyduklarınıza inanamayacaksınız.